Şimdi Bay Şinlar'la birlikte önemli bir konu konuşmalıyız. Seni Lonavala'ya yollamıştım.
Evet, ben yarın şoförü alıp gidecektim.
Şoföre gerek yok. Sen tek başına halledersin, öyle değil mi? Hadi bakalım.
Elbette ama bu toplantı çok önemli değilse beraber gidelim.
Bu toplantı oldukça önemli Pushkar. Sen kendi işlerini hallet lütfen. Gidebilirsin.
Bana dışarıda iş veriyor. Beni uzaklaştırmaya çalışıyor. Ben anlamıyor muyum sanki enişte? Ama ben öyle kolay kolay pes etmem. Benden kurtulamazsın, bunu biliyorsun. Ama ben diğer çalışanlar gibi dolmuşla geliyorum. Enişte birileri hakkında kötü konuşacak diye endişeleniyorum. Belki bana da bir şirket aracı ver...
Ofis araçları kıdemli çalışanlarımız için. Bay Patel benimle birlikte tam on yıldır çalışıyor.
Damat beyin önemi var. Bırak bir aracı olsun. Eski ya da yeni. Yani çalışan aileden daha mı önemli? Yani ben öyle düşünüyorum.
İş ilişkilerimizle aile ilişkilerimizi birbirinden ayırmanızı rica ediyorum teyze.
Jyoti, ne dikiliyorsun orada? Yemeklerimiz bitti. Git de tatlıları getir hadi.
Emredersiniz efendim, getiriyorum.
Kardeşim, enişteme ne güzel bakıyorsun. Ama o da size çok düşkün. Bak aklıma bir anımız geldi. Bundan bir yıl kadar önceydi. Eniştemle bir toplantıdan dönüyorduk. O gün de Tapasya'nın doğum günüydü ve durup dururken eh, onun için bir hediye aldık ama sonra eniştem senin için de <laughs> çok pahalı bir sari ve kolye satın almıştı. Ben neden kız kardeşime de hediye aldın diye sorduğumda kızının doğum günü annenin de doğum günü sayılır demişti. Sonra arabaya bindik. Eniştem çok hızlı kullanıyordu. seksen doksan yüzü görmüştük. Adeta rüzgarla dans ediyorduk. Eğer geç kalırsak sizin çok üzüleceğinizi söylemişti. Bunu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Bu ne? Tatlı çok sıcakmış. Bu şekilde yenmez. Bu haldeyken nasıl yiyebilirim ki?
E, sakin ol enişte. Al biraz su iç. <laughs> Bu kadar öfkeli olmak sağlığın için çok zararlı.
Canım, hikayene devam etsene. O gün neler olduğunu anlatıyordun değil mi?
Aha, evet, devam et. Çünkü o alınan sarı benim elime hiç ulaşmadı maalesef.
Yolda büyük bir kaza olmuştu. Arabayı durdurup kaza yapanların yanına gittim. Herkes çok korkmuştu. Korkunçtu. Eniştem de Sari'yi ve kolyeyi arabada bırakıp yanıma geldi. Tabii e, o kazadan sonra bizim moralimiz çok bozulmuştu.
Ah tanrım, kaza başkalarının başına geliyor ama kaybı biz yaşıyoruz.
Ah Rohini, bir sari ve kolye için bu kadar üzülünür mü? Neyse ki kaza bizimkilerin başına gelmemiş. Tanrı onları korumuş. Takıldığın şeye inanamıyorum doğrusu.
Olur mu anneciğim? Buna seviniyorum ama güzel bir kıyafetin de sahibine kavuşmamış olmasına üzülmedim değil.
Pushkar, yemeğini bitirince çalışma odama gel de biraz konuşalım. Seninle konuşmak istediklerim var.
Can evinden vurdum, evet. Çok kötüsün Pushkar. Enişte tatlını yemeden kalktın. Önce tatlı yeseydik, sonra tatlı tatlı konuşurduk. Bir şey mi var?
Pushkar, sen ne yapıyorsun? Tekrar tekrar o geceden bahsedip duruyorsun.
Hangi geceden? Ha evet, o geceden. Olur mu enişte? Ben o geceyi tamamen unuttum. Ben sadece eğlen...
Sus, sus. Bana numara yapmayı bırak artık. O gün olanlar bir kazaydı ve bir kaza olarak kalacak. Olanları artık değiştiremem. Zaten bu durumdan çok utanıyorum. Gerçekten kötü hissediyorum. Ama sen bu durumdan faydalanıp bana şantaj yapmaya kalkıyorsun. Bir daha bunu asla yapma.
Şantaj mı? Yok artık enişteciğim. Ne alakası var? Ne şantajı ha? Senin kafan karışmış. E, bence benim gibi işe dolmuşla mı gitsen acaba?
Susmak için kaç para istiyorsun? Söyle. Kaç para? Bin, iki bin, üç bin.
Bedelini yaz ve çek git hayatımdan. Yüzünü bir daha görmek istemiyorum Pushkar. Sakın karşıma çıkma, sakın.
Ben bunu ne yapacağım enişte? Sen benim kardeşimin kocasısın. Ben senin sadece iyiliğini isteyebilirim. Beni yanlış anladın ha?
Saçmalamayı kes artık.
Enişte sakin ol. Kalbine dikkat et. Bu kadar sinir insanın sağlığına hiç iyi gelmez biliyorsun. Enişte, bunu daha önce de söylemiştim sana. Neyse biz aramızda anlaşmayı biliriz. Zaten iştekiler bana Pushkar niçin arabasız geliyorsun diyorlar da ama benim için fark etmez. Tabii sen ne istersen alırız ha. Ne dersin, bir araba alalım. Hangi modeli seçeceğime, hangi rengi alacağıma bile karar verdim. Sen ne dersin bilmem ama ben bir eh, spor bir araba düşünüyorum. Aslında modeline henüz karar vermedim. Birlikte seçebiliriz. Demek eniştem bana hediye alacak ha. Teşekkür ederim. Enişte teşekkür ederim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।